Uygulanmayan AYM ve AİHM kararlarına ilişkin atılacak adımlar sonucu yeniden yargılama yolu açılacağı belirtiliyor dedik. Söz konusu reform süreci ve atılması öngörülen adımları Anayasa Hukukçusu Kerem Altıparmak'la konuşacağız. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hem sizden genel bir yorum isteyelim bu reform meselesine dair hem de tabii özelde AYM ve AİHM kararlarına dair bir mesele olur mu? Neler öngörüyorsunuz? Buyurun.
Ya şimdi aslında günlerdir konuşulan mevzunun somut sonuçları bunlar. AKP bir yandan Avrupa'ya bir şey yapıyor göstermeye çalışırken bir yandan içeride MHP'yi üzmeden yol almaya çalışıyor. Bunun doğal sonucu da böyle hani içerisi darmadumanken vitrini düzgün gösterme çalışmasına dönüşüyor. Şimdi bu nedenle önce şunu söyleyeyim. Hani Kavala ve Demirtaş adı geçtiğinde ya somut kişilerden bahsetmeyelim deniyor ama Kavala ve Demirtaş somut kişi olmasının ötesinde çok önemli iki sembol. Türkiye Cumhuriyeti hakkında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bugüne kadar sadece iki kez 18. maddenin ihlal edildiğine karar verdi. Biri Osman Kavala ki kesinleşti karar. İkincisi Demirtaş büyük dairede çok büyük ihtimalle oradan da benzer bir karar çıkacak. Onun için onların vakası onlarla alakalı bir olay değil. Türkiye'de yargının siyasetten bağımsız hareket edemediğine dair kararlar. Dahası bizzat her ikisinde de Cumhurbaşkanı'nın konuşmalarının bunu etkilediği söyleniyor. Onun için yani biz böyle yasaları değiştirelim ama dilediğimiz sonuçları alalım dediğinizde bu reform olmuyor. Birincisi bunu saptayalım. İkincisi yani bunun somut olarak da teknik olarak da boş adımlar olduğunu şöyle tarif edeyim size. Bir kere Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarının yargılamanın iadesi sebebi olması zaten çoktan sağlanmış durumda. Ceza Muhakemesi Yasası'nda, Hukuk Muhakemesi Yasası'nda ve İdari Yargılama Usulü Kanunu'nda yargılamanın iadesi sebebi AİHM kararı varsa. Onun için orada yeni bir şey gelmiyor. Anayasa Mahkemesi kararlarının da zaten bu nitelikte olması gerekir ama AİHM kararları gibi usul yasalarında açıkça yazılmıyor. Yazacaklar demek ki. Yazsınlar ama Anayasa Mahkemesi kararının uygulanmaması nerede sorun oldu onu hatırlayalım. Bir, Mehmet Altan Şahin Alpay kararında oldu hatırlayacaksınız. İki, Enis Berberoğlu kararında söz konusu oldu. Şimdi en çok sorun hali hazırda Türkiye'de tutukluluk sürecinde çıkıyor. Yani tutuklamanın daha sonra Anayasa Mahkemesi ve AİHM'e gitmesi durumunda tutukluluğun hukuka aykırılığı. Şimdi Selahattin Demirtaş, Osman Kavala, Mehmet Altan, Şahin Alpay Dün kararı çıkan Ahmet Şık, geçen hafta kararı çıkan Cumhuriyet Gazetesi yazarları ve editörleri. Bunların tamamı haksız tutuklama. Şimdi yargılamanın iadesi sebebi yaptığınız zaman bunların durumu hiç etkilenmeyecek. Çünkü yargılamanın iadesi ancak kesin hüküm sonrasında bir ihlal bulunursa veriliyor. Yani diyelim ki Ahmet Şık yargılandı, tutuklama dışında en sonunda mahkum oldu, AİHM'e gitti. AİHM'den veya Anayasa Mahkemesi'nden ihlal kararı çıktı, o bir yargılamanın iadesi sebebi olacak. O zaten 10-15 sene sonra oluyor. Şu anki sorun tutuklamaya ilişkin alınan kararların yargılamanın iadesi sebebi olması. Şimdi zaten bu karar bu mahkemelere sunuluyor. Bu mahkemelerde alıyorlar, inceliyorlar. Enis Berberoğlu'na bakın, biraz önce söylediğim diğer kararlara bakın. Diyorlar ki biz inceledik. Yani yargılamanın iadesi ya, o iadeyi yaptık, inceledik, hala tutukluluk sebebi var diyorlar. Bakın Demirtaş ve Kavala'da AİHM burada hani tutuklama yapamazsınız dedikleri için bu kez gidip başka soruşturma açıp başka şeyden tutukladılar. Yani kağıt üstünde başka. Aslında başka bir şey yok da aynı şeyden tutukluyorlar. Şimdi burada yargılamanın iadesi getirseniz ne çözüm olacak ki? Onlar diyorlar ki tamam biz zaten ilk karara uyduk, tahliye ettik, başka şeyden aldık. Bu nedenle bunların tamamı dışarıya biz bir şey yapıyormuşuz görüntüsü verip Avrupa Konseyi'ne sayfalarca raporlar yollanacak. Diyecekler ki bakın değişiklik yaptık. Ama sonuç itibariyle bu ismini bildiğimiz insanlar olduğu gibi gerçekten ismini bilmediğimiz on binlerce hak mağdurunun hiçbir şekilde karşılığını görmediği bir durum söz konusu olacak. Onun için eğer buysa paket diye getirecekleri bence gelmese de olur. Esas meselenin yargının üstünden siyasi iktidarın elini çekmesi olduğunu anlayıncaya kadar da bu tartışma devam eder.
Hı hı. Dışarıya yönelik göstermelik adımlar olarak tanımladınız.
Kesin.
Bir yandan tabii biz de her gün yeni operasyonlar, yeni tutuklama haberleri yapıyoruz. Gidişat sizin de tarif ettiğiniz gibi bu şekilde oldukça peki bu göstermelik adımlar tutacak mıdır?
Valla söylediğim gibi iktidar bir şey yapmak zorunda. Çok hukuken ve iktisaden sıkışık durumda. Ama içeride de alternatifsiz durumda görüldüğü kadarıyla. Yani MHP'den vazgeçemiyor. Onlar da bu yeşil ışığı yakmıyorlar. Bir tek olasılık şunu söyleyebilirim ben. Bunu zaman gösterecek. Bu programı o zaman belki tekrar seyrederiz. Şimdi zamanlama niye önemli Kavala ve Demirtaş için? Aralık ayının başında Bakanlar Komitesi, Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi toplanıyor ve Kavala dosyasını bir kez daha görüşecek. Son görüşmesi sonrasında Türkiye'ye gerekli adımları atması gerektiğini, aksi takdirde gerekli adımların Bakanlar Komitesi tarafından atılabileceğini söylemişti. Çok büyük ihtimalle Kavala dosyasına ilişkin daha sert bir ifadenin Bakanlar Komitesi'nden gelebileceğini bekleyebiliriz. İkinci olarak Demirtaş dosyasında da büyük daire artık daha fazla geciktiremez. Biz Aralık ayı bitmeden kararı bekliyoruz. Büyük daire kararı, daire kararı gibi kesinleşmesi için 3 ay beklenen değil, kesin olan bir karar. Şimdi şunu yapabilirler. Diyebilirler ki biz hoşlanmadık ama bu kararları uyguluyoruz. Yani AİHM kararını, Bakanlar Komitesi kararını uyguluyoruz. Yargıya saygımız sonsuz. Ey AİHM, ey Bakanlar Komitesi, ey Avrupa deyip yine de bir adım atabilirler. Şeyi de bu şekilde hani MHP kanadını hükümetin bu şekilde ikna edebilirler. Bu tabii konuşuluyordur. Hani bu benimkisi tamamen bir spekülasyon, onu söyleyeyim. Eğer bunu yapmazlarsa yapılacak hukuk reformu hiçbir şekilde onay ve takdir almayacak. Artık hani bütün bu lobilere, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin de bizim de hiç hoşumuza gitmeyen tavırlarına rağmen artık bu tür hani makyaj şeyler kimsede bir umut doğurup bir vakit kazanma aracı haline dönüşemiyor.
Hı hı.
Onun için ben eğer hükümet bu adımı atmazsa 2021'de çok ciddi anlamda bir Avrupa Konseyi ile ve dolayısıyla bütün hani Avrupa örgütleriyle ciddi bir gerilimin hükümeti beklediğini düşünüyorum.
Hı hı. Sayın Altıparmak, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben